Birincisinde her sayının gelme olasılığı kendisiyle doğru dediği için 1 kabul edersek, K kabul edersek 1'e 1, 2'ye 2, 3'e 3 bu şekilde doğru orantılı olarak olacaktır. Toplam pay 21 paydır. Buna göre oranlayabiliriz. Her sayının gelme olasılığı kendisinin yarısı ile ters orantılı dediği için burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6 dediğimizde buna göre 1 bölü 2, 1, 3 bölü 2 tarzında gidecek. Bunların hepsi için ortak bir orantı sabiti bulalım. 60 dersek kesirden kurtulmuş oluruz. 60 dersek buna diğerleri de bu şekilde dağılıyor ters orantıya göre. Bu da dikkatimizi çeken şey ikisinin çarpımlarının sürekli olarak sabit çıkması. 60, 60, 60 şeklinde gidiyor. Birincisine bakalım. Her ikisinin de bir gelme ihtimali 1 bölü 21 çarpı 60 bölü 147'dir toplam payı hesapladığımız zaman. Şuraya dikkat ettiğimizde her seferinde üst taraflar 60, alt taraflar 21 çarpı 147 oluyor. Dolayısıyla 6 tane sayı olduğu için 6 çarpı 60 diyebiliriz. Yani 6 çarpı 60 bölü 21 çarpı 147 var. Burada sadeleştirme işlemleri yapabiliriz. 6 çarpı 6 çarpı 10 diyebiliriz. Alt tarafta 21'i 3 çarpı 7, 147 de 3 çarpı 49'dur. 3 kere 3 9 yapar. 36 yapar burada da. 36'yı 9'a böldüğümüzde 4'tür. 4 kere 10'dan 40 gelir. 7 çarpı 7'nin karesi de 7'nin 3. kuvveti yapacaktır. Buna göre doğru cevabımız A seçeneğidir.